Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LEGO Harry Potter yıl bir ve dördü oynuyoruz arkadaşlar. En son e, bildiğiniz gibi dördüncü bölümde kalmıştık. Orada da ne öğrenmiştik arkadaşlar? Güç iksirini öğrenmiştik. Şimdi arkadaşlar e, bir dakika, new game değil, load game. Oyun yükleyelim arkadaşlar. Şimdi oyunumuza giriş yapalım. E, hatırlarsanız dediğim gibi en son güç iksirini falan yapmıştık. Sonra bitki bilim bölümüne girmiştik. Ee, öyle bir şeyler yapmıştık hatırladığıma göre, tam hatırlamıyorum ama. Ee, evet. Şimdi arkadaşlar e, size bir haberim var. E, şimdi arkadaşlar ben yeni bir şey aldım. Yeni bir mikrofon aldım. Ee, bu Allah hayır hayır. Yeni bir mikrofon aldım arkadaşlar. Bu mikrofon yakın bir zamanda gelmez ama bilmiyorum. Yani <laughs> ya güzel video çekmek için aldım arkadaşlar. Umarım yani çekebilirim. Sırf sizin için aldım arkadaşlar. Bayağıdır yani hoşuma gitmişti zaten, istiyordum ben. Burada da buraları parçaladım arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde gördüğünüz gibi şöyle buradan gidelim bakalım ne yapacağız. Hmm. Aa, burada bir görev varmış. Ne yapacağız? Hem Madame Hooch geldi şeymiş. Neville'ın hatırlatıcısı falan. Ben konuşamadım. Neville'ın hatırlatıcısı. Bunlar da burada şey yapıyorlar. Quidditch herhalde yok, uçmayı öğreniyorlar. Neville uçuyor. Evet, Neville tutuyor. Sonra Draco'nun önüne düşüyor arkadaşlar. Sonra Draco da atıyor onu. Biz Harry ile uçuyoruz arkadaşlar. Evet. Uçalım böyle. Evet arkadaşlar, şimdi nereye gittim? Evet, buradan tam olarak vuramıyorum ama yetişemiyorum. Evet, vurdum arkadaşlar ve onu bayılttım. Şimdi burada ne yapacağız? Hmm, burada da bir şey yok, okey. Ne diyor? Sadece Harry uçabiliyor diyor. Tamam, uçalım.
Yetişebiliyorsak şöyle birini vurduk. Tamam, ona da vurduk. Ha, ona da vurduk. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi tamamdır. Hatırlatıcıyı da yakaladık. Ve çok güzel. Oraya Wood da geldi. Profesör McGonagall da geldi. Yeni arayıcımız Harry. Evet. Buradan arkadaşlar ne yapacağız? Broomstick Flying'ı öğrendik. Şimdi ne yapacağız acaba? Şöyle on bir oldu. Evet arkadaşlar, şu şekilde geldik. Şimdi buradan ilerleyelim. Burada ne yapacağız acaba? Hmm. Hmm, buradan gidecekmişiz, evet tamam. Ee, buradan ne yapıyoruz ki? Tam ne yapacağımı hiç bilmiyorum ama rastgele yoldan gittim. Tamam, yanlış yere gelmişiz. Ne taraftan gideceğimiz hakkında hiçbir fikrim yok. Buradan mı gideceğiz? Ha, buradan dışarı çıkacağız arkadaşlar. Hemen çıkalım. Yok, çıkamıyoruz ki ama. Wingardium Leviosa. Bir şeyleri uçuracak. Şöyle hemen. Ha, buradaymış ya bizim yerimiz. Bu şekilde arkadaşlar biz büyümüzü Heh, tamam. Yani şu ışığımızı da açtık. Buradan da hemen büyümüzü değiştirelim. Şöyle Wingardium Leviosa bunu alalım. Şimdi ne yapacağız buradan? Burada arkadaşlar şimdi şurada ah, ne aldık? Burada şimdi bu eşyaları falan herhalde çıkaracağız. Bu neymiş? Her şeyi toplayalım, biz şey yapalım. Her şeyi toplayalım. Hop. Ne yapacağız şimdi? Hop, şöyle bunu da tuzak. Burada orada bir şey var. Herhalde bize lazım olan bir şey var. Burada kazanımız var gördüğünüz gibi. Aynen. Aa! Uçtuk ya. Oğlum neden uçtuk? Bunu atalım buraya ve şimdi başka ne var ne var?
Aa, kolu çıkart. Tamam. Bunu da yerine koyalım. Şimdi gitmediğimiz bir şuralar falan kaldı. Büyük ihtimalle diğeri de buradadır diye düşünüyorum. Nasıl ya? Heh. Bir şeyler çıktı da o çıkmadı, evet. Diğer la, bize lazım olan şey çıkmadı. Acaba burada mı? Evet, buradaymış. Sonuncuyu da ekledik. Niye karıştırdık? Hayır hayır hayır. Yanlış bir şey yaptık ama neyse artık. Hızlıca yapabiliriz herhalde. Hayır ya, daha yapmadığımız şeyler varmış. Neyse, sorun hiç, hiç sorun yok. Evet arkadaşlar, hemen bunu da çıkartalım. Ve tamam, işimiz okey. Okey, şöyle toplanıyor, biz göremedik ama neyse. Böyle uçuralım ve yerine götürelim bunu. Neden gitmedi ya? Tamam. Şimdi arkadaşlar güç iksiri hala işe yarıyorsa. Aa, olmadı. Ha, içmemişiz. Daha içtik de daha demin. Bir daha içelim. Daha demin yanlış zamanda içtik. Şimdi içelim ve kaslanalım. Tamam. Güçlü olduk şimdi. Gayet hızlı çektik ve hemen evet. Şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Buradan da çıkalım. Şimdi arkadaşlar nereye geldik? Aa, bir saniye aşağı düşmeyelim. Burada bir şey var. Ben... Bu neymiş? Ha, şimdi bunun üstüne bineceğiz herhalde. Ve nasıl binilecek işte? İşte bilmiyorum, ciddiyim. Heh, tamam. Hayır hayır, düşme aşağı. Burada. Hayır hayır, gitmesin aşağı. Birazdan aşağı düşeceğiz ama. Bu şekilde dursun. Evet. Burada malzemeler düşmüş. Bunları geri toplayabiliyoruz. Tamam. Bence tamamdır. Buradan şunları da toplayalım. Şimdi gelelim. Ron'la Hermione de arkamızdan gelsin. Tamamdır. Böyle geçelim. Evet. Şimdi nereye geldik? Bu şekilde. Ben şu etraftaki şeyleri kaldırmak istiyorum. Siz bir gidin lan.
Bu ne ya? Ne yapıyoruz şu anda? Hiçbir fikrim yok şu anda ne yaptım. Hmm. Şunu kaldırayım, sizin de gözünüzü almayayım. Şöyle arkadaşlar şunu. Tamamdır. Şimdi bu şekilde bir şeyler yaptık biz burada ama düştü yere. Neyse tamam. Birinci ne yapıyor ya? Neyse şimdi biz yine gidelim işimize bakalım. On. Buradan Lego parçacıkları düştü. Şöyle ilerleyelim. Tamamdır. Bu şekilde arkadaşlar gidelim. Bugün arkadaşlar kendimi biraz değişik hissettim. Sanki videoya biraz hızlı başladım ama umarım iyi gidiyordur video. Çünkü hani videolarda sıkıntı oldu. Yani nasıl diyeyim, aslında şey, ben bu videoyu ne zaman yollayacaktım? Bayağı iki üç gün, hatta belki dört gün sonra için yollayacaktım bu videoyu. Ee, aklımda olan bir video vardı ama kargocular sağ olsun. İsmini vermeyeceğim onun kargo olduğunu. Onlar yüzünden videom gecikti, yani çekemedim. Ee, ondan önce yoksa paket açılım videosu çekecektim. Aa, nasıl ya, ne oldu? Ben yapmadım bir şey. Kendi kendimden düştü. Şanssızlığa bakayım. <laughs> Değişik oldu. Şöyle hemen bunu da kaldıralım. Evet, dediğim gibi kargocular getiremediği için bu video, o videoyu da herhalde yarın çekeceğim. Aynen yarın gelecek o videodan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben size demiştim her gün video yollamaya çalışacağım demiştim. Gördüğünüz gibi ciddiyim, yani yolluyorum. Ve hiç de böyle sıkılmıyorum. Çok eğleniyorum ben video çekerken. Şöyle gelelim. üç dedi. Dördüncüyü de şöyle yapalım. Evet, bu bitti. Bu kimin? Padmapati. Tamam. Bunlar kardeşti diye hatırlıyorum ama şöyle başka ne var? Neyse ben fazla bir şey yapmak istemiyorum değil, yapmak istiyorum. Mesela şurada bir şey vardı. Hatırladığıma göre burada bir tane golden brick vardı ama onu bir arkadaşlar şimdi ne yapıyorduk en son? Bu şekilde burada şu topu aşağı atıyorduk ve insin bu bu şekilde.
Hop ve gördüğünüz gibi Golden Brick geldi. Hemen şöyle aşağı ineceğiz. Öyle arkadaşlar indik. Bu şekilde bunu alalım ve aldık. Tamam. on bir tane oldu. Biz de şimdi Quidditch maçına gireceğiz. Çok merak ediyorum nasıl olacak bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi başladılar. Ben çok merak ediyorum. İlk defa bu oyunda Quidditch maçına gireceğim. Evde ilk defa çıkıyor tabii ki birinci sınıfta. Şimdi Hermione ile Neville ve şey var. Hermione, Neville ve Ron var. Bir de Hagrid var yanlarında. Yes be. <laughs> Çok iyi. Yapma Harry, yapma. Düşüyordu Harry. Aa! Buldu arkadaşlar altın simçi. Ha? Ne oluyor? Ha, tabii ki de <clears throat> tahmin ettim ki. Şimdi Ron'la Hermione gidiyorlar hemen. Biz gideceğiz tabii ki. Hemen şöyle kurtaralım Harry düşmeden. Bir tane eksik oluyor demek ki olabilir. Ha pardon, başkaymış. Evet arkadaşlar şöyle hemen ben buraları toplayayım. Bu şekilde hop, hop. Ha, hemen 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 aşağıya, nereden aşağı ineyim ki işte bilmiyorum. Heh, tamam, çok güzel. Yolumuzu açtık. Aa, bu ne? Hayır. Eziliyor bu. Da. Aa, süpürge. Artık Hermione ile uçacağız maalesef ki. Neyse. Aa, Hermione düşecek birazdan. Bunu kıralım. Bir şey çıkmadı. Buradan bir şey çıkmaz. Buradan. Aa, bu neydi be? Aa, burada bir şeyler var. Bunları soruna gelmeyi düşünüyorum. Buradan çünkü başka çıkış yeri olması lazım ve oraya nasıl yetişeceğim? Bizim çünkü takip edersek buraya geliyoruz. Şöyle şu Hermione'ye geçelim.
Şimdi buradan nereye bağlayacağız? Çekilsene oğlum. Şimdi buradan ne yapabiliriz ki? Bence buradan şunu alacağız ve bunu yerine takacağız. Evet. Çok güzel. Ve bunu alacağız. Bunu da buradan yerine takacağız. Evet. Aa! Hayır, düştük, aşağı düştük. Yapma ya. Nasıl düştük? Paramız da gitti herhalde. Ve herhalde tamamlandı. Aha. Tamam. Bunları toplarsak güzel olabilir. Tamam, şimdi Scabbers'ı çıkaracağız. Scabbers'ı çıkarmak için şu şekilde bunun faresini çıkaralım. Şimdi bir şunu bir değiştirebilir miyiz ya bizi? Scabbers'a gel abi. Tamam, Scabbers'a geldi. Şimdi Scabbers gelsin. Dön Scabbers. Dön dön dön. Hı, tamam. Şu şekilde hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle. Burası ne, yap ne oluyor? Aa, boya pulu almışsın falan. Bunlar ne ya? Ne? Ravenclaw. Ve Scabbers'la bir işimiz kalmadı herhalde. Tamam. Artık işimiz bitti. Hemen şu şekilde geliyoruz. Şimdi ne yapmamız lazım bizim? Hemen burada bir yapı var. Evet, tamam. Bu oldu. Hadi oturdu, evet tamam. Sonunda. Ya şaka mı yapıyorsun kardeşim ya? Yani olduğu kadar olmadığı kadar bana ne yapmayacağım arkadaş. Biz şimdi boşuna mı yaptık bunu? Yani neden böyle bir şey yaptık anlamadım. Ama orada süpürgeler var. Bir saniye. Bunları bir çekelim bakalım. İn aşağı. Hadi git bakalım. Niye Scabbers senin? Gider misin? Şekilde tamamdır. Şimdi herhalde buradan süpürge müpürge alacağız. Bir şey alacağız. Ondan neden Scabbers çıkıp duruyor? <laughs> Evet. Ve tamamdır herhalde. Hayır değil.
Çekil şuradan. Hmm, bir saniye, burada bir şey var. Burada Wingardium Leviosa. Bunu kullanacağız. Birleştireceğiz. Ve tamam. Anladım. Şu şekilde. Burada şimdi Hermione'nin görevi bu. Eğer unutursam kusura bakmayın. Unutulacak bir şey de yok arkadaşlar. Neyse. Çünkü bazen unutabiliyorum bazı saçma sapan şey. Bu ne ya? E, yolumuzu açtı şimdi. Hemen Ron'un yerine geçelim. Ron, Ron. Aa. Bunu yapmamız için ne yapmamız lazım ki? Gözüken bir şey yok. Bu sefer kendimiz herhalde aklımızla oluş-, oluşturacağız bunu. Orada ne var acaba? Scabbers'da alabiliriz onu, bir saniye arkadaşlar. Hemen K diyelim. Ve Scabbers'ı çıkaralım hemen. Buradan çekil Hermione, çekil çekil çekil. Aa! Harry! Girl Disguise. Aynen, tamam. Şimdi Ron'un yerine geçelim ve buradan çıkalım. Yani. İlk önce nasıl yapabiliriz onu düşünelim. <clears throat> Sesim niye gitti benim? Evet arkadaşlar, şöyle nasıl yapabiliriz onu düşünelim. Buradan bunu çıkarabiliriz. Çıkarabiliriz ve bura buradan gelebiliriz. Buradan çıkarıp buraya yerleştirebiliriz. Evet. Tam oturmadı ama yine oturdu diyebiliriz buna. Hayır. Şimdi bu şekilde geldi, oturdu, oturdu. Şimdi buradan gelip burayı seçersek, buradan indirsek aşağı. Tamam. Şimdi niye beni oradan ittiriyor arkadaşlar anlamadım ama. Şurayla alakalı bir işimiz mi var? Evet. Çok büyük ihtimalle. Ah evet. Başarılı olduk. Tamamdır. Evet. Şöyle. Buradan yükseğe çıkalım. Aşağı düşmesek. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdi ben bunları yapmaktan vazgeçtim. Çok uzun sürüyor çünkü ben çıldıracaktım. Bir türlü alamadım. Bilmiyorum nasıl alınıyor ama. Onu almayı deneyebilirim. Bilmiyorum şimdi.
Bu şekilde gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde Hermione'ye geçelim. Şunu şu şekilde ayarlayalım. Evet ve tamamdır. Bunları güzel bir şekilde birleştirelim. Bunu da bu şekilde şuradan yukarı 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 hop, o da birleşti. Bu da buradan, bu da yukarı yukarı çıksın ve tamamdır. Şimdi hemen Ron'un yerine geçelim ve buradan, ay şu Lumos'u kapatabilir misin? Tamamdır. Ay ben yine parkur yapamıyorum ki. Ben de mi zor düşünüyorum. Şimdi buradan ne yapabiliriz? Bu şekilde şey oldu. Doğru bir zıplık. Aa, maxladık. Çok güzel. Ay. Oh. Ay evet, çok güzel. Tamam. İyi ki düşünmüşüm ben bunu. Tamam, buradan geçelim. Şimdi Snape'in tişört, yani pelerini yapacağız. Harry'i kurtarmış olduk arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi Snitch'i tekrar yakalamaya çalışacak Harry. İnşallah bu Snitch görevini de bize vermez. Çünkü ben yapamam diye şey yapıyorum. Ha! Kulağından çıktı yani. Snitch'i yakaladı. Ve çok güzel arkadaşlar. Tamam. Leveli tamamladık. Yani e, Harry'nin e, kadın kız halini yaptık. Ve True Wizard'ı falan maxladık diye biliyorum. Evet, maxladık. Çok güzeldi. Ee, çok güzel de para kazandık bu oyunda. Evet, çok güzel. Gold Brick'e gelirsek zaten bir, iki, tamam. Şimdi arkadaşlar e, bu videonun da burada sonuna gelelim. E, bu videoluk da bu kadardı. Görüşmek üzere. Şöyle hemen gelelim. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.